Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yüzümü gösteriyorum. Video ve kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. E, şimdi yanımda sanırım birileri eksik. Ben yalnız video çekmek istemiyorum. Şimdi hemen yanımdakileri getireyim. Bir, iki.
Ha! Merhaba.
Evet. Bir dakika.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Şimdi ise kendimizi tanıtacağız.
Biz geldik.
Ama şöyle bir tanıtma istiyorum. İsim, soy isim, e, burç, sınıf, bu kadar.
Sınıf. Adı ne onun?
Şey YouTube kanalımız.
Benim yok. Bu yüzden benim söylememe gerek yok.
Evet. Evet, Hanrisa'la başlayalım.
Ama açacağım bir kanal.
Arkadaşlar e, en sevdiğim hayvan e, aslında köpek. Kedi değil. Bu çizgi film karakteri.
Bekle. Evet.
Arkadaşlar en sevdiğim ha, e, çizgi film karakteri Hello Kitty, bilenleriniz varsa Hello Kitty. E, Burcu.
Ve burada tabii ki de Hello Kitty.
Aynen. Arkadaşlar hatta size söylemek istediğim bir şey var. Hmm, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben koyacağım.
Bahattin Günden. E, ismim, gerçek ismim e, Harnisa ismim. E, soyadım da Günden. E, Burcum Koç.
Evet.
E, bir de arkadaşlar e, yaşım on.
Gitti bunlar.
Yaşım on.
Bir şey diyeceğim.
Yaşım on. Ondan sonra ne anlatacağım var?
Evet. Oo. Yok herhalde.
En sevdiğim
Bu.
Okul.
ki e, hayvan belki söylememişimdir, köpek.
Köpek.
Evet. Senin.
Arkadaşlar H G F C ailesinde çok seviyorum.
Evet.
Arkadaşlar benim adım Berfin, soyadım Yakut. Ee, dokuzuncu ay dokuz yaşındayım.
Aa.
üçüncü sınıfa gidiyorum. Soyadım. Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Arkayı kapat.
Evet.
Arkadaşlar e, benim e, sınıfım dört A sınıfı.
Evet. Sen ne diyordun?
Arkadaşlar bir şey diyecektim. Benim adım Berfin, soyadım Yakut, burcum terazi. En sevdiğim hayvan kedi ama azıcık bile olsa köpek ve tavşanı da seviyorum. Ee, en sevdiğim hayvanı seviyorum kirpi.
En sevdiğin hayvan.
Kirpi.
Kirpi mi?
Tilki diyecektin galiba.
Ha, evet tilki. Ama bazen de şey seviyorum kedi. Bir de arkadaşlar üçüncü sınıfım. Burcum terazi. YouTube kanalı açacağım. Adı Berfin Yakut. Adımı söyledim.
Sınıfının şubesini söylemeyi unuttum.
Ee, üç A.
Arkadaşlar neyse.
üç A evet. E, ikimizin benziyor.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar Afra'yla aynı sınıftayız.
Evet. Bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Ya hayır ya.
Dız.
Ben yok muyum?
Evet arkadaşlar e, şey bir de ne diyecektim? Ha, YouTube kanalının ismini değiştirmeyi şey yapıyorum, düşünüyorum. Bu arada ne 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 koyayım arkadaşlar, yorumlara yazın.
Nasıl değiştiriliyor ben bilmiyorum ki. Ben de değiştireyim.
Sizce ne koyayım Armut'a?
Aşağıda.
Benim Ponçik Play.
Senin? Ne koyayım
Ee, ben bil,
Ya Bahattin Bitlisi gerçekten.
sence?
ne koyardım arkadaşlar? Hepiniz biliyorsunuzdur. Ponçik Berfin.
Play.
Yok tabii ki de Prenses Berfin koyardım.
Sen?
Senin YouTube kanalın yok ya.
Yapacağım, açacağım.
Eğer mesela sen ne koyardın benim yerimde olsaydın?
Ama sonra şey.
Ben ne koyayım yani?
Ben zaten koydum ki.
Hayır, ben ne koyayım?
Hayır, biz Afra'dan
Ee, bence
Sence?
da.
e, Ponçik Play koy.
Neyse tamam. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendimi tanıtayım. Ee, dediği gibi Arnisa'nın da ben de e, dördüncü sınıfa gidiyorum ve dört A şeyim.
Ya tabletim düşecek kıpırdadım.
Evet e, arkadaşlar e, zaten alttan da gördüğünüz üzere benim ismim Zeynep AFRA Özdemir ama orada Zeynep Özdemir.
Ne oluyor? Tablet sallandı.
Zeynep Özdemir. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey oldu.
Az önce bir şey oldu.
Ama hallet.
Hayır Feyza. Ee, arkadaşlar ben kendimi tanıtıyordum.
Arkadaşlar Feyza e,
Burcum ise balık. Ee,
üç, dört A sınıfta. Aha, aynı sınıf.
evet. Evet.
Söylemesine de gerek yok aslında.
En sevdiğim renk e, mavi, siyah, pembe. Bu kadar. Evet neyse arkadaşlar. <laughs> Bugünlük videom bu kadar. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı?
Benim e, söyleyeyim arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Yani arkadaşım Afra'nın ve Hain Salih benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Daha eğlenceli videolar gelecek.
Arkadaşlar Berfin de YouTube kanalı açacak.
Evet.
Onun e, YouTube kanalına abone olmayı
Evet.
Adımı Berfin Yakut koyacağım.
unutmayın.
Hemen e, o yorumlara yazın arkadaşlar, kanalıma abone olun. Adımı değiştireceğim. Hızlı olun, kaybedebilirsiniz.
Arkadaşlar benden ne e, şey e, neler ne gibi videolar istiyorsunuz
Ne videosu?
Arkadaşlar YouTube'dan
yorumlara yazın.
Kışkırtma da var ama bunda.
canlı yayın açabilirim. Gelmeyi unutmayın.
Kışkırtma gelsin mi arkadaşlar?
Bana mı Hayrun İsa'ya mı?
Kışkırtma için bayağı bir like istiyorum.
Hangimize? Ben istemem kışkırtma bak. Ben çok ağlarım. Ben sana Hayır.
Sana yaparım belki de. Arkadaşlar daha eğlenceli videolar gelecek bu arada, böyle dışarı çıktığında falan bir şeyler.
Evet. Çok karanlık değil mi? Lamba mı açsam?
Arkadaşlar benim ilk videom Toca Boca videosuydu. İkinci videom Barbie videosuydu. Ama şimdi yüzümü paylaştım ben.
Barbie videosu paylaşır mı onları?
Ama bu benim başka bir YouTube kanalım.
Aa,
Başka açtım.
ben hiç YouTube kanalına girmedim.
Arkadaşlar
Bu, girersin sonra. Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadar.
videomuzu beğenip abone olmayın.
Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Videomuzu beğenin. Bye bye.
Gitgide büyüyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ailemiz büyüsün. Ailemiz büyüsün arkadaşlar.
Büyüsün. Bay bay.
Büyüsün.
Bye bye.
Like'ımız da kalsın.
Allah.
Bye bye.
Ne oluyor?
Bence bye bye.
Allah. <laughs> Evet arkadaşlar sizlere şöyle kalbimi
<laughs>
Arkadaşlar.
yolluyorum.
Tık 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 tık.
Bay bay.